Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Heroes'un yeni bölümünü oynuyoruz. Sanırım 3. bölümü. Sesim biraz yüksek geliyorsa üzgünüm, sesleri benim sesimi daha iyi duyun diye. Şimdi şuradaki canavarlardan biraz kesip beraber yumurta açacağız bu bölümde. Sonra size şu öbür bölümde gösteremediğim şu sandığı açacağım. İki tane kayıt yaptım. Bilmediğim için tabii hepsini biliyorum. Arkadaşlar, o sandığın canı varmış. Gittiğiniz anda direkt alamıyorsunuz. Sonra önceki yayın, önceki pardon kayıtlarda hiç common çıkarmadığıma üzüldüm. Full common ve rare çıktı. Eskiden hep kesebildiğimiz buydu bildiğiniz gibi önceki bölümlerde. Sadece bunu kesebiliyorduk. Artık sonrakileri de kesebiliyoruz. Size çıkanları göstereyim. Buradan çıkanları. Bir tane frogumuz var. Ben bunu 3 level yaptım. Zaten bunu önceki videoda çıkardım. Frog, bu frog. Bir tane daha frog çıktı. Bir tane inek çıktı. Bir tane common çıktı. Bu nasıl common diyeceksiniz. Hani hasar düşük olan, canları yüksek olan commonlardan. Bu da hasar yüksek olan, canı düşük olan commonlardan. Böyle bir tane çıkardım. Bir tane de pig çıkardım. Daha çıkardığım var mıydı? Yoktu. Bir de zaten Epic, pardon, Shadow muydu neydi? Bir dakika arkadaşlar, ben bunu bulup geliyorum. Arkadaşlar, bulamadım. Ama çok da önemli değil. Zaten bunu önceki bölümlerden çıkarmıştık. Sanırım bu odaya geldiğimiz bölümlerde çıkarmıştım. Ya da ilk videomuzda çıkarmıştım. Parıtı aldığım zamanlarda. Hadi saldırın. Tamam. Güzel. Şimdi yeterli olmuşken sizinle bir tane pet açalım. Hangi taraftı ya? Ha, şu taraf, şu taraf. Adanın bir tane kenarındaki adadayız diye sanıyordum da. Yok, öyle değilmiş. İki ada kenarındaymışız, o yüzden bir yanlışlık oldu. Belki siz görmüşsünüzdür. Bu arada bundan sonraki videolarda merhaba savaşçılar diye gireceğim. Neden? Brawler'ın anlamı savaşçı çünkü. Benim kanalımda da Savaşçı Kerem. Öbür Savaşçı Kerem adlı kanallarda artık sizden çalmadım. Biz adımızı böyle bulduk. Ama sonra kanalımda ararken dedim ki ne çok Brawler Kerem varmış ya. Neyse, üçüncü common'ımızı da çıkardık. Nerede o? Tavuk.
İyi de bu arıdan düpedüz daha kötü. Bekle. Domuzdan hasar olarak daha iyi. Evet ama can olarak da daha kötü. Bizim inek vardı. Bu da 12 110. İkisinden de iyi bu. Sadece hasar olarak ondan kötü. İkisinden can olarak yüksek. Yok, Pig'in 10 yükseği. Bunun da 30 yükseği. Matematiğim iyi ama yani cevap bulmak biraz zaman oluyor, evet. Ben şu komun yerine chicken'ı takarım abi. Bizim amacımız daha çok hasar vurmak değil mi? Aslında chicken'dan daha iyi bir petim var ya, bunların level atlayınca güzel olacağını düşünüyorum. Ve kolay level atlıyorlar common'lar. En nadir bulunanlar zor level atlıyor. Frog'u bile şu ana kadar 3 level zor getirdim yani. Dalın bakayım. Güzel. Bu arada obby videolarımı çekmeyi istiyorsanız bu videonun altına yazın. Ona göre obby videoları çekeceğim. Hatta bugün bir tane daha obby videosu gelecek. Obby sevenler için. İsterseniz story yani hikaye oyunları da oynayabilirim. Yani benim için hiç sıkıntı değil. Sizin burada istekleriniz önemli. Evet. Çat. Çat. Çat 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 çat. Ağzına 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 ağzına. Aferin, güzel. Yalnız benim en sevdiğim saldırı şekli bunda. Bu arada arkadaşlar ben bunları öbür kayıtlarda bizzat kendim at koydum. İsterseniz şimdi size söyleyebilirim. Ama önce bir tane pet değiştirmem lazım. Çünkü ben arıyla oynuyordum o kayıtlarda. Zaten chicken'dan güzel olan petim daha iyi. Pardon, arı. Sen çık bakayım, yerine arıyı koyacağım. Şimdi Frog'u koyduğum at horse. Neden horse? At gibi koşuyor. Buna verdiğim at God. God'u bilmeyenleriniz varsa şeytan demek. Pardon. Neydi ya? Tanrı demek arkadaşlar. Neden Tanrı adı? Çünkü baksanıza hiçbir yardımına dokunmadan dolaşıyor abi havada. Ama şu Wes'inkini hala hatırlayamıyorum. Wes'e sanırım arı diyecektim ya, yaban arısı.
Pardon, ben buna Bumblebee diyeceğim. Bumblebee yaban arısı. Demek zaten filminde de biliyorsunuz. Bumblebee diye bir film var. Bu da yaban arısı. Yani aralarında bir fark olmadığı için bence sıkıntı olmaz. Aynen. Bundan çıkmış aldı. Sadece başa dönmek için 50 Robux mu istiyorsun ya? Neyse. Bu videoyu uzun geçmeyeceğim. Bir de şu sandığı göstereceğim. Sonra da biraz daha kesip 2-3 tane daha yumurta açar, videoyu bitiririz. Anlatması kısa ama yapması uzun gibi geliyor. Bu adam da diyor ki zaten önceki bölümde göstermiştim. Petlerin başka güçleri başka bölgelerde düşer diyor. Aynen öyle arkadaşlar. Hatta bizim şu öbür bölgenin legendary'si 5 level olmasına rağmen burada 20 vuruyor. Ve canı 160. Bizim oradan neredeyse daha iyi. Can olarak tabii ki daha iyi de. Yani arı bundan 8 daha çok vuruyor. Ama ben bunu kasarsam büyük ihtimalle daha güzel olacağına eminim. O yüzden ben bunu hala koyuyorum abi. Bırakmam abi bunu ya. Çünkü hala güzel vuruyor abi. Yani Legendary o kadar güzel bir pet. Bu bölgenin Legendary'si de level atladıkça kaç vurur onu bilmiyorum artık. Ben Emerald'larını aldım mı? Almışım. Atak atak atak. Ataklasanıza. Yanınıza geliyorum, merak etmeyin. Bu arada fark ettiyseniz ben bunları oradan gönderdiğimde şu Sky Buffalo dışında hepsinin altından bulut çıktı. Sky Buffalo sadece bulut olmadan gitti. Bu benim mi? Bu benim mi? Bu benim mi? Bu benim mi? Bu benimmiş. Saldırın koçlarım, saldırın. Tak tak tak. Ben de yardım ediyorum, tak. Bu arada bu bölgelerin bazı yerlerine gitmek için 5000 canlı sarmaşıkları öldürmeniz lazım. Merak etmeyin, o sizin petlerinize vurmuyor ama uzun süre de kesiliyor eğer petleriniz kötü vuruyorsa. Yani 5000'i uzun sürede kesen petleriniz vardır yani büyük ihtimalle. Legendary'lerden 3 tane çekersen anca olur yani.
Direkt bir tanesini kestim. Aa, 152 olmuş ya. Neyse biz sizinle 1000 kasalım ve o 1000 bitene kadar da kutu açalım isterseniz. Ben 1000'e yakın bir para kasıp geliyorum. Sonlarında biz sizlerle birlikte açarız.